Merhaba, 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda dün Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıyla bir gün yaşadık. 8.13'ü gördük, 8.24'ü gördük ve bu arada dalgalandık. Öncelikle Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları ilk başta olumlu gibiydi. Sonrasında piyasa pek fazla beğenmedi bu açıklamaları ve ardından 8.20'nin üzerine tekrar attık. Neden beğenmedi derseniz elbette ki iletişim problemi yaşıyor Merkez Bankası Başkanı. Yani her soruya aynı cevapları veriyor ve sonuç itibariyle soruları cevaplamamış gibi oluyor. Bir zamanlar Süleyman Demirel'in yaptığı bir taktik gibi. Yani sonuç itibariyle siz soruyorsunuz ama sorduğunuz sorunun cevabını alamıyorsunuz ve ekonomistler de bu durumu elbette ki beğenmeyeceklerdir. Neden ekonomistlerin soruları önemli derseniz buradaki iletişim kanallarında siz dünyaya aslında dünyanın size merak ettiği soruları soruyorlar ve siz ona cevap verme fırsatı yakalıyorsunuz. Yani sonuç itibariyle bu iletişimlerin daha düzgün olması gerekir ki önümüzdeki süreçte eğer bu tarzda devam ederse ve Merkez Bankası belli bir kategoride bu hataları yapmaya devam ederse yeni bir krizle daha karşı karşıya kalırız. Neden krizle karşı karşıya kalırız? Çünkü sonuç itibariyle siz Türkiye'ye bir para çekmek zorundasınız ve bu parayı da çekemezseniz, yatırım ortamını oluşturamazsanız belli bir miktar zaman sonra da elbette ki dolara talep artacaktır. Genelde de bizde Ağustos'ta bir kriz yaşanıyor biliyorsunuz. Neden? Çünkü turizm sezonu ve turizm sezonunun ardından da olumsuz geçen dönemlerin ardından bir talep geliyor ve bu talebin ardından tabii Merkez Bankası'nın kasasının da boş olduğunu da düşünürsek sonuçta Ağustos gibi bir kriz yaşama imkanımız var. Neden? Aylıkta biliyorsunuz daha önceki grafiklerde, hatta bugün de göstereceğim o grafiği. Buradaki önemli konu 8.13'ün üzerinde aylık kapanışlar. Buranın üzerinde kapanmaya devam edersek en az 3-4 ay biz burada dolarda yeni bir atak görürüz. O yüzden daha olumlu bir piyasa yaratmak zorunda. En azından bunu Merkez Bankası Başkanı mı yapıyor, ekonomi çevresi olarak Ekonomi Bakanı mı yapıyor? Bunlardan birinin bu işte adım atması lazım. Yoksa Türkiye'de yeni bir dolarda yükseliş dönemi başlayacak, özellikle Ağustos'ta. Hatta buna kriz bile diyebilirsiniz. Çünkü o dönemde elbette ki bunun sancılarını biraz ağır çekeceğiz. Şimdi enflasyonun Nisan ayından itibaren düşmeye başlayacağını söyledi Merkez Bankası Başkanı. Ama benim kendi analizlerimde en azından petrol fiyatlarının Türkiye'ye bir baskı kuracağını söylemek lazım. Yıl sonu hedefi olarak benim tahminim 90 dolar civarlarında ve bunun bir baskısını zaten TL hissedecek. Bu tarafta TL'nin bu kadar baskı hissettiği ortamda da siz faiz indirmeye ya da enflasyonun düşmesini beklemeye biraz daha en azından ötelemeniz gerekir ya da faiz indirimini ötelemeniz gerekir. Şimdi koşullara uyacağım diyor ama pek de söylediklerine inandırıcı gelmedi bana ama önümüzdeki süreçlerde göreceğiz. İnşallah dedikleri gibi olur ama ben Ağustos gibi bu şekilde devam ederlerse bir kriz bekliyorum dolar anlamında. Şimdi gelin hep beraber grafiklere bakalım. Grafiklere baktığımızda şimdi burada önemli konu şu: 8.28'in altındayız. 8.28'in üzerinde olmak en azından yukarı yönlü hareketlerin sertleşeceğinin ifadesi. 8.28'in altında olmamız da biraz daha gevşeme potansiyelinin olduğunu gösteriyor. Şimdi bakın, Öncelikle nokta burası, gevşemede maksimum gelebileceği de 8.05 olarak gözükmüş. Haftalıkta zaten 8 TL'de bir destek var. Yani şurada bir sıkışma yaşayacağımızı öngörmek zor değil. En azından Merkez Bankası faiz kararına kalan şu 6 günde ya da bir haftada diye ifade edelim. Burada sıkıştıktan sonra bir kararla birlikte yönümüzü belirleyeceğiz. Ama dediğim gibi burada Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarına bakarsak çok da böyle faiz artışı sinyali zaten yok. Sabit bırakma ağırlığı gibi gözükse de yakın bir zamanda da bir indirime gideceklerini anlayabiliyoruz. En azından bu enflasyon datasının ardından sanki faiz indirimi yapmayacakmış gibi bir izlenim edindim. Fakat dediğim gibi yani çok karışık konuşuyor. Yani iletişim anlamında çok verimli bir iletişim olmadığından net de bir şey söylemek zor. Ama şu anda en azından bir pas geçmesinin olumlu olacağını düşünüyorum. Pas geçerse geçmezse konularını zaten detaylı konuştuk. Çoğu videoda da anlattım. Burada pas geçerse en azından 8 TL ile 8.45 arasında dalgalanma devam eder. Eğer pas geçmez faiz indirirse kendimizi 8.85'te buluruz diye ifade etmiştim. Neden 8.85 onu haftalıkta ifade edeyim. Şimdi bakın burada 8 TL şurası, yani şu destek noktası. Bu destek noktasının üzerinde kalıcılık sağlamamız bizim her olasılıkta bir şekilde 8.85'i görebileceğimizin ifadesidir. Yani koşul olarak 8 TL'nin üzerinde kalma koşulu vardır. Ve bunun altına geldiğinde ancak yeniden dolarda bir kar satışı ya da düzeltme hareketi diye ifade edebileceğimiz bir durumla karşılaşırız. Ama şu anda bunlar için erken konuşma, yani henüz daha 8 TL'nin altında bir haftalık kapanış yapmadığı için bunun için çok erken olduğunu düşünüyorum. Diyelim Merkez Bankası faiz kararına kadar yine tepe noktasını aşağı yukarı 8.33 seviyelerinde tamamlayıp destek noktasında 8 TL'ler civarında devam edebilir. Burada pas geçerse durum biraz daha uzayacaktır. Yani burada dalgalanması daralacaktır dolar TL'nin ama sonrasında bir faiz indirimine doğru gittiğimizi de ifade edelim. Yani çünkü açıklamalardan oraya doğru bir yönelme var. Nisan ayında pik yapmasını bekliyor. Enflasyonun daha sonra da düşmesini bekliyor Merkez Bankası Başkanı. Bütün kendi varyasyonlarında öyle görmüşler. Nasıl gördüklerini artık önümüzdeki süreçte biz de yaşayarak öğreneceğiz. Şimdi aylıkta bahsettiğim durum. Bakın ben bunu aslında çoğu kez anlatıyorum fakat unutuluyor belli bir aşamadan sonra. Şimdi şu kısım, bu kısım eski Maliye Bakanı'nın istifası süreciyle sonuçlanan durum. Yani buranın üzerinde kalsaydık biz aslında bir dolar krizine doğru gidiyorduk. Yani bundan aşağı yukarı 6 ay evvel. 6 ay evvel biz bu dolar krizinden ucuz atlattık. Fakat yine bunun üzerindeyiz. Bakın dikkat edin. Bu rakam 8.13 civarları. Yani yuvarlak hesap 8.10 diyelim biz buna. 8.10'un üzerinde aylık kapanışlar yapmaya devam edersek bir dolar kriziyle karşılaşmak üzereyizdir. Yani bu ne kadar sürer? Diyelim 3 ay daha sürdü. Ağustos'a kadar bir oyalanma sürdü. Ağustos'ta bunun karşılaşma potansiyeli yüksek. Yani önümüzdeki süreçte bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Neden bunun daha riskinin arttığını düşünüyorum? Çünkü Baktığımızda yeni ekonomi yönetiminin en azından bir ışığı yok. Yani piyasaya verdiği bir ışık yok ve Merkez Bankası Başkanı'nın iletişimiyle de ilgili problemleri var ve faiz indirme telaşında olduğunu görüyoruz. Bu da bizi yakın zamanda bir dolarda sert hareketlerin geleceği bir döneme doğru taşıyor. Peki bunun koşulunu tekrar edelim. 8.13'ün, hadi yuvarlak hesap demiştik. 8.10'un üzerinde aylık kapanışlar. Aylık kapanış ne demektir? Mesela Nisan ayı bitmek üzere Mayıs'ın ilk günü başlangıcı itibariyle 8.10'un üzerindeyse, ondan sonraki ayda da Haziran'da aynı şekilde üzerindeyse yavaş yavaş bu oluşum başlıyor demektir. Bunu unutmayın. Yani bir krize doğru gidebiliriz. Çünkü dolarda herhangi bir şekilde gevşeme ile ilgili bir oluşum yok. Bunun düzelmesiyle ilgili bir oluşum yok. O yüzden çok dikkatli olunması gereken bir döneme girdik ve faiz indirimi telaşı içerisinde de olduklarını görüyoruz. Aynı saatlerde altın videosu da yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.